Merhaba arkadaşlar. Gelibolu'dayız. Şu an sahile yakın bir yerde sahili görüyoruz ancak gördüğünüz bu dalgalar normal değil. Bildiğiniz bir atık şeklinde oluşmuş dalgalar ve tamamen su yüzeyini kaplamış. Dün de aynı şekilde limanın içerisinde bu şekilde bir tabaka vardı denizin üzerinde. Gelibolu'lu birkaç arkadaşı sorduk. Daha önce böyle bir şey yaşamadıklarını söylüyor. Gördüğünüz üzere komple bir tabaka ve ne olduğunu da şu anda tam anlamıyla anlamış değiliz. Yetkililer muhakkak buraya gelecektir. Görüntüleri gördükten sonra bununla ilgili analizler yapılacaktır. Burası Gelibolu. Kimyasal bir atık mı? O da olabilir. Ama bu kadar çok bir şekilde deniz yüzeyini kapsaması biraz şaşırtıcı.